Easy.
Trash cans.
fifteen seconds left.
<laughs> Mind tricks.
ten seconds to go.
Yeah.
Yeah, boy.
Aptal ya.
Aman yine ayağını alıyorum.
Kobra.
Bana attı bu arada, ben basmadım.
<laughs> Biliyorum. Sana atmasına güldüm zaten.
Kim mi?
Sen de mi aynı hatayı yaptın?
Basement.
Mozi var, Mozi var, gitme. Gitme.
Hayır.
Hangi koridor? Şurada mı?
Ee,
Rotasyon.
Şuradan mı geliyor?
Tamam, öldü. Sonuncu.
Öldüm.
Sonuncu Hayır.
Lan! Kaç orada, kaç orada, kaç orada.
Ya, dur, G'ye basma sakın. Geri al, yaklaşıp F'ye basıp geri al. Sakın, Sakın G'ye basma, <laughs> F'ye bas.
Yaklaşıp F'ye bas.
Yavaş yeri.
Tamam.
One master bedroom.
Shut the fuck up, stupid noob.
Bir M V P ola bir Ela'nın götünü görelim. Fixlediler mi yoksa onu?
Amına koyayım, az önce götüyle üzerime oturdu amına koyayım.
Ah keşke.
Hatch hatch.
Ayağınız gözükebilir, ona dikkat edin.
Ananın ama ama.
Ben burayı terk ederim aga.
Aga bu şey ya, quick match ya. Sanki böyle ez yani. Buradakiler noob amına koyayım. Öyle hissediliyor. Öyle değil mi? Öleceğim amına koyayım, bakıyorum.
Main gate bulamadım ya.
Evet.
Recruit alın.
Oo, benim bunda Black Health'im var. Ama buna skin takarım istemiyorum.
Ha.
Recruit alan.
Şey mi yapıyorsun? Tamam.
Oh.
Aldınız aldınız. Dışarıdan birisi gelmesin de.
Evet. Güzel.
Buna koyayım.
Nice.
Saçma. Elim kaydı ya.
<laughs>
<laughs>
Benim bir taktiğim var.
Wow. Ondan önce içeri girebilirsin. Aynen. Oğlum biz niye Mon Montaigne'i banlamayacaktık amına koyayım? <laughs> Ben Dokai'ni banlıyordum. <laughs>
Bir de ben ben oğlum oğlum çok
Süpünek.
<laughs> Bu ne amına koyayım?
komik ya.
Mira var. Oğlum herkes server'a sızdı amına koyayım.
Ciddi misin? Amına koyayım, ne arıyorsunuz burada?
Harbiden.
Evet.
<laughs> Ben tek başıma gelmiştim.
<laughs> Aa adam flaşı. Abi bomba bomba tam tam tam.
Ananı sikim, ananı. Hadi sikim. Ya. Lion.
Give me book, please.
No. What the fuck?
Give me dog.
Okay. You didn't take it, you piece of shit.
Five seconds remaining.
Kuracak onu. Evet, çok iyi. Ah, back, back, back. No, not there, not there.
Op four has placed a defuser near a bomb.
Right.
Destroy it. Defuser located. Protect the bomb.
Dude.
Disable the defuser.
Şimdi shut the fuck up.
Ah, shut the fuck up, cunt. Kill yourself. You can't say back and expect me to know what the fuck that means. Speak English, yes?
<laughs> He was <laughs> at you behind. Okay.
Yeah, then say behind you. Don't say back, back, back.
Back, back.
Don't speak the language if you can't speak it, cunt. Kill yourself.
Ba- back means behind, right?
No, it doesn't.
No.
How?
No, it doesn't. What a fucking idiot, man.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Five seconds. Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Camera activated.
Tam site içinde mi? Değil.
Right. Gördü.
Right, ah, back.
All friendlies have been eliminated.
Şaka.
You're the most retarded player I have ever played with. Sledge, maybe you can throw a grenade over that shield. There are two guys behind.
Drone is a go.
<sighs>
Ahmet, ara sıra pe- pinginin otuz bir olmasını bekliyorum açıp.
Ya. Sanki şimdi olacak. Aa, yirmi dokuz. Hadi.
Ya da yirmi dokuz, otuz iki, otuz üç oluyor.
Aa,
<laughs> O, o arayı gördüm.
otuz.
otuz.
Ananı sikeyim.
otuz bir asla olmuyor bayağıdır.
İsveç.
otuz bir olduğu an ekran görüntüsü alacağım.
Yine basement.
otuz bir oldu.
Evet. Oo, Alpha Pack. otuz bir dakika kalmış. Kanka yanlış site ha.
Aynen, karşı tarafa koşacaksın.
Koş amına koyayım.
Son otuz bir sen.
<laughs>
Ah!
Allah.
Abi ben geri zekalıyım.
Mükemmelsin.
Oh.
Mükemmelsin.
Özür dilerim.
Oha oha, öyle de vurmazsın. Yani kaybetsek bitiyordu şu an.
Efe sen de ağlama amına koyayım, kazandım.
<laughs> Şu an mikrofonu kapatıp ağlıyor köşede. <laughs> Burak beni burada.
Ya amına koyayım, ilk de vermiş bir de.
<laughs> Verecek lan tabi. V I P'de derken orayı kasırıyorum.
Burak sen beni öldürdün.
Be.
Ne?
Oğlum Allah'ını s**tim orada.
Ne diyor adam?
Yaparsın.
<laughs>
yedi bir altı beş değil mi?
Evet. Evet.
yirmiye kadar yetiyor.
yedi bir altı beş.
yedi bir altı beş. Dur bakayım alfabenin.
Neden o-
Senin sevgilin mi var?
Ya hayır, ben öyle cringe bir insan mıyım?
Evet.
Bruh.
Bruh.
Ben öyle cringe bir insan mıyım dedi. Ben de evet dedim.
This is the second Oscar for Brad Pitt, his first for acting.
Yaklaşıp F'ye bas.
fifteen seconds.